her gün okunacak dualar. Sual. Sabah akşam okunması gereken dualar nelerdir? Cevap. Hadis-i şeriflerde bildirilen dualardan bazıları şöyle. Sabah akşam yedi defa, Allahümme ecirni minen nar diyen cehennemden kurtulur. Sabah akşam üç defa, Bismillahillezi la yedurru ma asmihi şey'ün fil erdi ve fissemâi ve hüvessemî'ul alim okuyan, büyücü ve zalimden emin olur. Sabah üç defa, Eûzü billâhis semî'i alîmi racim diyerek, Haşr suresinin son üç ayetini okuyana, yetmiş bin melek akşama kadar dua eder. O gün ölürse şehit olur. Akşam okursa yine aynı şeylere kavuşur. Sabah namazından sonra 11 ihlas okuyana cennette bir köşk verilir. Sabah namazından sonra 10 defa la ilaha illallahü vahdehu la şerike lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir okuyan akşama kadar her çeşit zarardan korunur, hiçbir günah ona zarar vermez. Günah zarar vermez demek, günah işlemez veya işlediği günaha tövbe eder o günah ona zarar vermemiş olur demektir. Akşam namazından sonra yukarıdaki tesbihi okuyan, sabaha kadar şeytandan korunur. On sevaba kavuşur, on günahı affolur ve on köle azat etmiş gibi sevap verilir. Sabah namazlarından sonra üç defa Sübhanellahil ve bihamdihi diyen körlük, cüzzam ve felçten korunur. Şirkten korunmak için Allahümme inni euzübike min en üşrike bike şeyen ve ene alemu ve estağfiruke lima la alemu inneke ente allamul guyub okuyun. Sabah akşam yedi defa hasbiyallahu la ilaha illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim okuyanın dünya ve ahiret işine Allahü Teala kafi gelir. Allahümme ma esbaha bimin nimetin ev bi ehadin min halkike ki vahdeke la şerike leke felekel hamdü ve leke şükür duasını gündüz okuyan o günün, akşam okuyan o gecenin şükrünü ifa etmiş olur. Akşam esbaha yerine emsa denir. Bir kimse sabah akşam yüz defa Sübhanellahi ve bihamdihi derse, o gün ve o gece hiç kimse onun kadar sevap kazanamaz. Evden çıkarken Bismillahi tevekkeltu alallahi la havle ve la kuvvete illa billah diyen tehlikelerden korunur ve şeytan ondan uzaklaşır. La havle okumak 99 derde devadır. Bunların en hafifi sıkıntıdan kurtulmaktır. İmam-ı Rabbani Hazretleri din ve dünya zararlarından kurtulmak için her gün 500 defa la havle ve la kuvvete illa billah okurdu. Okumaya başlarken ve okuyunca yüzer defa salavat getirirdi. Her gün yüz defa salavat getiren, münafıklıktan ve cehennem ateşinden uzaklaşır ve kıyamette şehitlerle beraber olur. Günde 25 beş defa, Allahümme barikli fil mevt ve fima badel mevt okuyan şehit olarak ölür. Gece Amener Resulü'yü okuyana, bu iki ayet her şey için yeterlidir bu iki ayeti yatsıdan sonra okuyana, geceyi ibadetle geçirmiş sevabı verilir. Tebareke'yi okumadan yatma. Kabir azabını def eder. Her gece tebareke okuyan, Kadir gecesini ihya etmiş gibi sevaba kavuşur. Eve girerken İhlas suresini okuyan yoksulluk görmez. Evden çıkarken ayet-el kürsi okuyana, melekler evine gelinceye kadar dua eder. İstiğfara devam eden kimse her sıkıntıdan kurtulur. Ummadığı yerden rızıklanır. İstiğfar olarak, Estağfirullah el-azim ellezi la ilaha illa hüvel hayyel kayyum ve etübi ileyh okumalıdır. Günde yüz kere la ilaha illallah diyen kimsenin kıyamet gününde yüzü ay gibi parlar. Bir yere gelen, Euzü bi kelimetillahi tammati min şerri mâ halaka okursa, o yerden kalkıncaya kadar ona hiçbir şey zarar veremez. Sıkıntılı veya borçlu bin kere la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse Allahü Teala işini kolaylaştırır. Hangi dualar, ne zaman, kaç defa? Sual, hangi duaların ne zaman, kaç defa okunacağını maddeler halinde yazarsanız, kesip onları sırasıyla okurum. Cevap, evden çıkarken Bismillah tevekkel tu alallah la havle ve la kuvvete illa billah dedikten sonra Ayetel Kürsi oku. Eve girerken Ayetel Kürsi ve İhlas Suresi'ni oku ve evdekilere selam ver. Her gün sabah ve akşam namazını kılıp duadan sonra şunları oku. 1. Haşr Suresi'nin son kısmı. 2. 7 defa Allahümme ecirni minen nar 3. 7 defa hasbiyallahu la ilaha illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim. 4. 10 defa la ilaha illallahü vahdehu la şerikele lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. 5. 11 defa İhlas suresi. 6. 1 defa Felak ve Nas sureleri. 7. Yedi, 67 yedi defa istiğfar. Üçünü selamdan sonra okumuştun, hepsi 70 eder. En sonunda Sübhane Rabbike ayetini oku. 5. 6. 7. maddeleri her namazdan sonra okumak çok faziletlidir. 8. 100 defa Sübhanallahi ve bihamdihi. 9. 25 defa Estağfirullahel azim ellezi la ilaha illâ huver rahim el hayyul kayyumul lezi la yemutu ve etubi ileyh rabbi firli. 10. Bir defa Allahümme ma esbaha Bimin nimetin ev bi ehadin min halkike Ke minke vahdeke la şerike leke fe lekel hamdu şükür. Akşam esbaha yerine emsa denir. Günün müsait bir vaktinde her gün aşağıdakileri oku. 11. Üç defa Bismillahillezi la yedurru ma asmihi şey'ün fil erdi ve la fis sema ve huve semiul alim. 12. Üç defa Allahümme inni euzu bike min en üşrike bike şey'en ve ene alemu ve estağfirüke lima la alemu inneke ente allamul guyub. 13. 25 defa Allahümme barik li fil mevt ve fi ma badel mevt. 14, 25 defa Allahümme afirli veli valideyye veli üstaziye velil müminine vel müminat vel müslimîne vel müslimât el ahyâi minhum vel emvat bir ya erhamer rahimin. 15. Önce 100 defa salavat-ı şerife, sonra 500 defa la havle ve kuvvete illa billah ve tekrar 100 defa salavat-ı şerife. 16 en az yüz defa la ilaha illallah ve estağfirullah. 17. 40 defa la ilaha illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin. 18. Her gece amener rasulü, yasin ve tebareke sureleri.